Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün yapmış olduğum Toca Life World defterimi size göstereceğim. Tamamıyla ben yapmadım arkadaşlar. Fotokopiler ben bakmadım, kestim, yapıştırdım. Ee, hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu Toca Life World'umuzun evi. Ben arkadaşlar Toca World'u ilk yüklediğimde yapmıştım burayı. Ama odalarını yapmamıştım. Yani sadece bu evin olduğunu biliyordum. Başka evleri bilmiyordum. O yüzden sadece bunu yaptım. Ama evimizde çok daha fazla oda olacak. Bu evimizin yatak odası. Burada iki tane Toca Life World kızımız var. Bu şekilde. Diğeri de bu şekilde. Bura onların odası. Burada yatakları var. İçlerine girebiliyorlar. Burada ikisinde birer tane kıyafetleri var. Burada da bir tane peteğimiz var. Burada çok tatlı bir tane tablomuz var. Burada bir şeyimiz var. Eşyalarımızı koyduğumuz yer. Bunu gene ismini unuttum. Ee, popitimiz, şapkamız falan var. Kızlarımızı yatağımıza geri koyalım. Yataklarımızı koyalım. Ben e- evde en çok sevdiğim oda bu oda oldu. Banyomuz çok güzel oldu. Ben bunu çok severek yaptım. Burada işte e, lavabo. Elimizi yüzümüzü yıkadığımız yer. Altında diş fırçası ve diş macunu var. Bunlar çıkabiliyor. Bir aynamız, çiçeğimiz, kalpli süsümüz, lambamız. Burada bir peçete, şampuanlarımız, tarağımız, saç kurutma makine, krem, e, mumlarımız, tuvalet yaptığımız yer, klozet. Tuvalet kağıdı peçeteydi bu. Burada da tuvalet kağıdımız var. Burada da banyo var. Banyoyu bu şekilde. Burada penceremiz var. Pencereyi çok sevdim. Evet, burası mutfağımız arkadaşlar. İki kişilik olduğu için e, yemek yeme yerine e, ekstradan yapmadım. Buraya sığıyordu. Ben de buraya yaptım. E, burada bir tane buzdolabımız var. Buzdolabımızın içinde meyvelerimiz var. Sebzelerimiz var. Burada bu çekmecemizin içinde ekmeklerimiz var. Bu çekmecenin içinde sadece şey var, ketçap. Burada bir yaş pastamız var. Bardaklarımız, çiçeklerimiz, tavalar, tabaklar, çat, e, bıçaklar. Burada bir tane çaydanlığımız var. Vazomuz, içeceklerimiz, makarnamız. Burada fırınımız var. Bu çekmece gibi gözüküyor ama açıldığında fırın. Üstünde ocak. Buraya çatal bıçak asmayı. Aslında bunu böyle asabiliriz. Ama neyse. Buraya yine oturabiliyorlar. Şöyle bir tane kız alıp öyle göstermek istiyorum. Ben bu kızı daha çok seviyorum arkadaşlar, kırmızı saçlıyı. Böyle içlerine girip oturabiliyorlar. Geri koyalım. Mutfağımız da bitti. Şimdi diğer sayfamıza geçiyoruz. Arkadaşlar burada oturma odamız var. Ee, burada e, oyun yerimiz. Yani oyun oynadığımız PlayStation. Ee, burada şeker e, dolabımız gibi böyle çeviriyorsunuz. Buradan şeker düşüyor. Burada yastığımız var. Ee, kitabımız var. Burada bir tane çiçekli yastık. Buraya resimleri çizmişler ve asmışlar. Burada bir tane çantamız var. Gene pencere. Lam, lamba diyorum ya şey. E, bu saat arkadaşlar. Bunun içine böyle kuş çıkıyor ya.
Burada bir tane lambamız var. Burada masamız var. Üstünde çiçeklerimiz ve böyle gece lambalarımız falan var. Arkadaşlar şimdiki sayfamız boş. Ben bunu öylesine bir dinlenme odası gibi bir şey yapacağım. Daha diğer sayfalar boş. Daha diğer sayfalar bir şey yapmadım. Böyle burada oturuyorlar. Burada bir tane balonumuz var. Koltuklar çok minik, çok tatlı oldu. Burada soba, şömine miydi, soba mıydı neydi? Burada bir tane de tekli bir gülümüz var. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.